Evet, selamlar. Şimdi e, biraz Procreate ile alakalı küçük birkaç video yapmak istiyordum zaten. Kısa yollarını soranlar oluyordu. Benim de şu anda en fazla kullandığım birkaç tane özelliğini göstereceğim. Dijital çizimle ilgilenenler için, iPad kullananlar için e, Procreate uygulamasını öneriyorum. Çok kolay, çok hızlı ve çok güzel işler çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Ben uzun zamandır bu programı kullanarak güzel işler üretiyorum. Şimdi şöyle bir tane sayfa açtım kendime. Kolaj çalışması yapalım istiyorum ben. Yani aslında birkaç tane şuradan bir fotoğraf toplayayım. Hatta bir öğrencimle böyle bir çalışma yapmıştık zaten. Direkt onun üzerinden çalışabiliriz. Bir iş kesinlikle proje üstünde öğrenilir. O yüzden böyle teorik olarak şu kısa yol bunu, bu yana yarıyor, şunu şuradan kullanabilirsiniz gibi değil. Direkt iş üreterek göstermek istedim. Şu anda üç tane fotoğrafım var elimde ve bu fotoğraflarla bir poster yapacağız. Bu posterle alakalı da dediğim gibi üç tane görevimiz var. Birincisi, var olan bir fotoğrafı bazı yerlerini kırparak kesmek ve yansıtarak çoğaltmak. İkincisi de kesimin altına renkler vermek, kestiğiniz şeyin altına renkler vermek ve büyük küçük yazı falan eklemek. Diğerinde de şöyle güzel bir poster var. Mesela ben buradaki yıldızları çok beğendim. Aynısını çizmek. Şimdi bu görevlerimizi tek tek yapalım. Öncelikle bu fotoğrafımızla alakalı e, şöyle beğendiğimiz bir bölümüne gelelim. Mesela şimdi şu fotoğrafımda ben sadece kızın yüzünü kesmek istiyorum. Hemen şuradan seçili bir alan oluşturuyorum kendime. Buna tıkladıktan sonra bana şöyle sanki arka arkaya dizilmiş karıncalar gibi bir çizgisellik çıkıyor. Bu çizgiselliği devam ettiriyorum. İstediğim alana kadar ilerliyorum. Ve şu noktaya getiriyorum. Başladığım noktaya kesinlikle geri dönüyorum. Ve bu tırtıklanmaların gitmesi gerekiyor. Bu tırtıklanmalar hala işlemin devam ettiğini gösteren bir şey. O yüzden bunu bitirmek için de burada var olan gri noktaya tekrar tıklıyorum. Tıkladıktan sonra etrafı bakın şöyle e, çizgi çizgi bir şeyler oldu. Böyle yatay çizgiler oldu. Şimdi bu çizgiler demek istiyor ki program, seçtiğin alanı ayırdım. Dışarıdakileri göstermiyorum sana. Orasıyla ilgilenme. Şu an seçtiğin alan sana işlem yapabilir diyor. Bunu yaptıktan sonra Procreate'de şöyle bir kesme işareti var. Üç parmağınızı aşağıdan yukarıya doğru ittirerek bir kesme ekranı çıkartıyorsunuz kendinize. Şu şekilde yaptıktan sonra kopyala yapıştır kısmı çıktı. Bunda da şu şekilde kes yapıştıra tıklıyorum. Tıkladım. Çok güzel. Şu anda bakın iki tane farklı layer'ım olmuş oldu. Bir tanesi kızın yüzü, bir tanesi de aynanın kendisi. Şimdi ben bu kızın görüntüsünü Kapattım. Şuradaki tikleri kapattığımız zaman da görüntümüz kayboluyor zaten. Çok güzel. Biz aynamızın görüntüsünü buraya aldık. Ben bunun ismini değiştireyim. Ayna diyeyim. Şimdi bunu çoğaltmam gerekiyor. Çoğaltmak da şöyle. Bu var olan layer'ı sola doğru kaydırıyorum. Kaydırdığımda çoğalt çıktı. Buna tıklıyorum. Şu anda aynamdan iki tane oldu. Şimdi bu aynamın iki tane olduğunu nasıl anlayabilirim? Üst üste bindiği için şu anda gözükmüyor. Hemen şuradaki ok işaretine basıyorum. Ok işaretinde bir şeyi seçmek demek. Var olan layer'da hangi resim, hangi parça varsa onu şu an seçili hale getiriyor. Şu anda bu aynam seçili. Bu aynayı parmağımı ekranı tutarak şöyle kaydırdım. Bakın iki tane aynam olmuş oldu. Tekrar ok işaretine tıkladığımda seçili alan kayboluyor. Şimdi neydi diğer görevimiz? Yansıtarak çoğaltmak. Çoğaltmayı yaptık ama henüz yansıtmadık. Yani ayna görüntüsü gibi. Birisi buradayken diğeri tam tersi göz-, gözükecek. Onu yapacağız. Yine ok işaretine bastım. Yine seçili yaptı. Bakın aşağı tarafta bazı seçenekler çıktı. Yatay ters çevir. İşte bizim istediğimiz şey bu. Dikey ters çevir var. Bu da tam tersi. Bu da olabilir. Ama benim istediğim şeylerden bir tanesi bu. Yansıtmak. Ben yatay ters çevire tıklıyorum. Şu şekilde istediğim gibi bakın aynalar yansıtması oldu. Ve iki tane oldu. Buradaki görevimi tamamladım. Şimdi yan tarafa geliyorum. Diyor ki kesimin altına renk ver. Büyük ve küçük yazı ekle. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Aynı buradaki görsellerdeki gibi burada böyle bir kadın fotoğrafları var. Tam da o fotoğrafların etrafından geçirilmiş böyle renkler var. Çok güzel. Hemen biz de yapalım. Aynaların, iki tane ayna layer'ımın hemen altına bir tane boş bir layer açıyorum. Onun içinde katmanlar yazılı olan kısımdaki artıya basıyorum. Buna bastım. Sonra buradan fırçamı seçiyorum. Fırçamda da ben mürekkep, e, kısmından stüdyo kalemini seçmeyi tercih ettim. Çok daha net bir çizgi çiziyor çünkü. Bunu seçtikten sonra da şuradaki ben rengi çok sevdim. Tam olarak bu yeşili almak istiyorum. Ama buradan çıkıp da bir yeşilin içinde bunu bulmak benim için çok zor. O yüzden şöyle bir kolaylığı var. Parmağımı ekrana uzun süre basılı olarak tuttuğumda bu şekilde bana renk veriyor. Mesela beyaza tuttuğum zaman beyaza, pembeye geldiği zaman pembeye, kırmızıya geldiğimde kırmızı. Böyle renkler veriyor bana. Ben de tam olarak buna uzun süre tıklıyorum ve yeşili alıyorum. Yeşil şu anda nerede? Bakın şurada duruyor.
Bu aldığım yeşil renkle de hemen aynamın altına şöyle bir tane renk vereyim. Aslında şu anda katmanlar, boya katmanı aynanın altında olduğu için onun etrafından geçerek yapabiliyorum. Böylelikle aynayı boyamamış oluyorum. Evet, bunu tamamladım. Diğerine de başka renk seçeyim. Onda da şu pembeyi kullanayım. Yine aynı şekilde parmağımı uzun süre bastım. Pembeyi aldım. Ve bunlar şöyle kesişebilirler. Sorun değil. İşte böyle. Bu da tamam. Bu görevimiz de hazırlandı. Şimdi diğer bir görevimiz de yazı yazmaktı. Bu Procreate'de ilk zamanlar yoktu bu özellik. Daha sonra eklendi. Bu ekle kısmına geldiğim zaman bakın fotoğraf çek, metin ekle gibi seçenekler var. Tabii benimkisi bu arada Türkçe kullanımlı, İngilizce kullanımlı olan da vardır muhakkak. Ee, ama güncellenen halinde hepsinde metin ekle kısmı var. Şimdi metin ekleye tıkladım. Bana böyle bir metin sütunu geldi. Şimdi ben metin kısmını düşünmeyeceğim. Aynı şuradaki şu posterdeki gibi yazacağım. Şimdi önce küçük yazmam gerekiyor. Sunny Clouds Summer. Bu şekilde bana verdiği klavyeyle yazabiliyorum. Mesela şöyle alta düştü yazım. Ben bunun düşmesini istemiyorum. Bakın şuradaki mavi noktalara tıkladığım zaman yazım bu şekilde yan tarafa akabiliyor. Bu şekilde yan tarafa aktı. <laughs> Bu arada klavye kendisi heh, bu şekilde yazmış. Okey. Şimdi bunu yaptım. Bu benim ne olacak? Küçük yazım olsun. Yine ok işaretiyle yazılı kısmı seçtim. Ucundan tutarak şöyle birazcık küçültüyorum. Ve yazılarımın üstüne getireyim. Şimdi büyük yazıya geldim. Bunda da evet. Şimdi ben buna uzun süre böyle seçili yapmak istediğimde yazıya iki defa tıklıyorum. Tık tık. Bunu seçiyor. Tık tık. İstersem tüm yazıyı seçmek istersem şuradaki mavi kısmı şöyle bakın hepsini üstünden geçiriyorum. Bunu yaptıktan sonra da şurada A A yazan kısım var. Buna tıkladım. Burada yazımın fontunu seçebilirim. Hemen şöyle bir geçtim. Mesela Helvetica yapabilirim. Başka bir fonta geçtim. Impact yapabilirim. Bu mesela büyük fontum için çok ideal. Ben bunu sevdim. Büyüklüğünü ayarlamak için de bakın şuradan ayarlayabiliyorum.
Şöyle büyük yapabilirim. Ben bunu seçtiysem bitti diyorum. Ama yine aşağı düştü yazım. Onun düşmesini istemiyorum. Tekrar yazıya tıkladım. Bakın şuradaki mavi noktalardan yine bunu bir çekiştirdim. Tekrar mavi oka geldim seçili olduğu için. Şu şekilde yazımı, büyük yazımı da tamamladım. Şimdi buradaki aynalarımın, burada bir sürü çizdiğim şey var. Bakın hepsi teker teker başka bir layer. Aynalar, yazılar, aynaların renkleri. Aslında bunların hepsi tamamen bir bütün haline gelsin istiyorum. Mesela istiyorum ki aynanın renkleriyle aynaları şöyle birazcık kaydırayım. Yazının tam ortasına gelsin. Ne yapayım? Aynaları böyle bir keşke grup halinde olsa, bunların hepsini iple bağlasam da şöyle hareket ettirsem dediğimiz şey yapacağız. Ayna yazısı, ayna olan görüntülerimin bir tanesine tıklıyorum ve altta birleştir. Buna tıkladım. Bakın bunları şu anda bir topluluk olarak algıladı. Bunun ikisini aldı ve bir topluluk yaptı. Nasıl anlıyorum? Bu aynı, bu topluluk kısmı aynı bir çekmece gibi. Bu çekmecenin, e, kapağını kapattığım zaman tek bir hale geliyor bakın. Çekmecemi açmak istersen buna tıklıyorum. İki tane kısmını görebiliyorum. Ve aynı şekilde tiki kaldırdığım zaman ikisi birden yok oluyor. Bastığım zaman ikisi beraber açılıyor. Çok güzel. Şimdi ben aynı şekilde bu, e, renkli kısımları da bu çekmecenin içine aktarmak istiyorum. Geldim. Şöyle katmanların üzerine gezindim. Bunu yapmak için de seçtiğim katmana uzun süre basılı olarak tutuyorum ve bunu istediğim gibi katmanların üstüne ve altına getirebiliyorum. Şimdi ben bunu altta birleştir diyorum ya, o yüzden altına getirmek zorundayım. Yine ne yaptım? Altta birleştir dedim. Hop, içeriye aldım. Şu anda ne oldu? Çekmecemi açtım bakın. bir, iki, üç tane benim görüntüm oldu. Yine çekmecemi kapattım. Şimdi artık ne yapıyorum? Bunları seçerek hareket ettiriyorum. Seçmek için de ne yapıyorduk? Ok işaretine basıyorduk. Bastım ve bunları bir çerçeve içine aldı. Program diyor ki seçtiğin şey burada. Şimdi hareket ettirebilirim. Parmağımı ekranda sürterek artık bunu hareket ettirebilirim. Deneyelim. Parmağımı bakın sürttüğüm haliyle şu şekilde gezinti yapabiliyoruz. Geldim tam bu yazının ortasına şöyle yerleştirdim. Çok güzel, işlemim bitti. Ok işaretine bastım. Tekrar geliyorum. Sunny yazan kısmı da yine yazının ortasına getirmek istiyorum. Ne yapacağım? İşlem yapacağım şeye geleceğim. Tıkladım. Ok işaretine tekrar geldim. Yine bunu kaydırıyorum. Kaydırdım. Tamam, işlemim bitti. Tekrar bastım. Diğer bir görevim neydi? Yaldızın üzerinden çiz. Tamam, yeni bir katman açıyorum. Şurada bir artıya bastım.
Daha sonra da bir tane yine kalemimi seçtim. Fırçamı seçtim. Şuradan bir tane kendime bir yıldız çizeyim. Şuradan hemen rengimi seçtim, siyah. Geldim. Katmanın üzerinden bu katmanımı en üste alayım ki çizdiğim şeyi görebileyim. Ne yapıyorum? Yine tekrar tuttuğum bu katmanı yukarıya doğru çektim. Geldim bu şekilde yıldızın üstüne çizdim ve tamamladım. Şimdi ne yapacağım? İçini de sarıya boyayayım. Sarıyı seçtim, içini boyadım. Yıldızım hazır. Şimdi bunu da şuradaki alttaki kısmı kaldırıyorum. Tamam. Sadece burada yıldızım kaldı. Şimdi ben bu yıldızımı yine seçili hale getireceğim. Ne yapıyorum? Şuradaki ok işaretine basıyorum. Şöyle kaydırıyorum. Buraya getirdim. Ve ben bunu çoğaltacağım. Çoğaltmayı da öğrenmiştik. Ne yapıyoruz? Katmanımızı kaydırıyoruz. Sola doğru. Kaydırdım. Çoğalt dedi. Aldım, çoğalttım. Birazcık bunu büyütüyorum. Sonra tekrar kaydırdım. Çoğalt dedim. Bundan bir sürü yapabilirsiniz. Ve şuradan döndürebiliriz. Evet, görsellerle şu anda artık kolajımızı hazırladık. Hem bir fotoğraftan bazı kesintiler alarak yapıştırdık. Hem bir görüntüyü çoğalttık. Hem de var olan bir görüntünün üzerinden bir şeyler çizerek onları da buraya ekledik. Üstelik yazı da ekledik. Aslında buradan çok rahat bir şekilde poster yapabiliyoruz. Bu da e, bir çalışmamızı tamamlamış olduk.